Al elmanın alına, mendil astım dalına. Al kirazın alına, mendil serdim dalına. Gönlüm düştü zalıma, acımıyor halıma. Vicdanı kuruyası hiç bakmıyor halıma. Pörsük pörsük saçaklım, ecük çırpı bacaklım. Pörsük pörsük saçaklım, ecük çırpı bacaklım. Pörsük horon oynuyor, gider başımdan aklım. Çıkmış horon oynuyor, alır başımdan aklım. Pörsük bana bakıyor, içten içten yakıyor. Ne de güzel bakıyor, gülüşü can yakıyor. O incecik beline gümüş kemer takıyor. O narin ellerine al kınalar yakıyor. Pörsük pörsük saçaklım, ecük çırpı bacaklım. Pörsük pörsük saçaklım, ecük çırpı bacaklım. Pörsük horon oynuyor, gider başımdan aklım. Çıkmış horon oynuyor, alır başımdan aklım. Kerpiçtendir duvarı, ben özledim o yarı. Pörsük benim olaydın, terk ederim diyarı. Kıskananlar çatlasın, kimin var böyle yarı? Kıskananlar çatlasın, Pörsük Aslı'nın yarı. Duymayan varsa duysun, Pörsük Aslı'nın yarı. Pörsük pörsük saçaklım, ecük çırpı bacaklım. Pörsük pörsük saçaklım, ecük çırpı bacaklım. Pörsük horon oynuyor, alır başımdan aklım. Çıkmış horon oynuyor, gider başımdan aklım. Pörsük horon oynuyor, pörsük horon oynuyor, alır başımdan aklım, gider başımdan aklım. He mi?